Tuta'nın Frankfurt'tan ayrılığı suya düştü. FTNIN haberine göre alan ekibi Katar'dan Al-Duhail ile anlaşmaya vardı. Ancak Brezilyalı oyuncunun beklentileri nedeniyle anlaşma bozuldu. Al-Duhail, 15 milyon euroluk bonservis bedelini ödemeye razı olsa da, Tuta'nın maaş beklentilerini karşılayamadı. Tek aday Botafogo kaldı. Savunma oyuncusu, kariyerine memleketi Brezilya'da devam edebilir. FTNIN haberine göre menajeri Botafogo ile anlaşma üzerinde çalışıyor. Sağ ayaklı stoperin Frankfurt ile sözleşmesi 2026'da sona eriyor. Bu nedenle Bundesliga kulübü bu yaz bonservis kazanma telaşında. Crystal Palace, Fenerbahçe ve Real Betis devre arasında Tuta ile ilgilendi.